Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese mutlu, huzurlu bir pazar diliyorum. Biz böyle kalktık. Güzel bir pazar kahvaltısı yapacağım. Biliyorsunuz bugün yolcuyum. Kırklareli'ne dönüyorum. Akşama doğru çıkarım yola, saat 5 gibi diye düşünüyorum. Şöyle güzel bir kahvaltı yapalım istedim. Size güzel bir tarif vermek istiyorum. Bunu ben ara ara yapıyorum. Gökhan da çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Şöyle patateslerimi küp küp doğradım. Şimdi bunları tavaya alacağım. Sonra kapya biber doğrayacağım. Onu da ilave edeceğim. Güzelce böyle bir kızartacağım. Sonrasında artık size aşama aşama gösteririm. Önce patateslerimi tavaya alacağım. Hatta beraber koyalım şöyle. Bunları tek elle alamayacağım. Bunları ilave edip geliyorum hemen. Patatesleri biraz böyle kavurduktan sonra kapya biberleri şöyle küp küp doğrayıp ilave ediyorum. Şimdi ikisini de tekrar birazcık kavuracağım. Sonra ilave edeceklerimi gösteririm zaten. İçerisine şöyle salam küçük küçük doğrayıp ilave ettim. Normalde jambon daha güzel oluyor ama bizde jambon yokmuş. O yüzden salam vardı. Salam ilave ettim. Şimdi birazcık daha böyle karıştıracağım. Ondan sonra yumurta çırptım. Yumurtasını ilave edeceğim. Çok lezzetli oluyor. Bence pazar kahvaltısına çok yakışan bir şey.
Yumurtayı ilave ettim böyle güzelce. Sonra üzerine en sonda kaşarları böyle koydum. Şimdi kapak kapatacağım. Kaşarlar eriyecek. Ondan sonra servise hazır. Allah çok güzel oluyor. Bize afiyet olsun. Çayım da hazır. Yemeği alıyor. Kahvaltılıklarımı çıkarttım. Bu da hazır olunca bize afiyet olsun. Evet, soframız hazır. Simitlerimiz, kahvaltılıklarımızı hazırladık. Şöyle şunun en son halini size göstereyim. Çok güzel oldu. Biz şimdi soğutmadan güzel böyle keyifli bir kahvaltımızı yapalım. Şöyle sofrayı da yere kurduk. Böyle yerde yemeği seviyoruz bu şekilde. Şimdi Gökhan'cığım da güzel bir film açacak. Keyifli kahvaltı yapacağız. Bize afiyet olsun. Burada Gökhan <laughs> beni bekliyor. Hadi bize afiyet olsun.
Evet, mutfağımı tertemiz yaptım. Güzelce dolapların üst kapaklarını şöyle sildim hızlıca. Tezgahımın üzerine böyle komple Domestos'ta güzelce ovaladım. Şu ocak başlıklarını falan da hepsini makineye attım. Makineyi çalıştırdım. Şu an çalışıyor. Sesi de geliyordur büyük ihtimalle. Burası mis gibi oldu. İçime sindi yani. Biraz kötü olmuştu çünkü. Burası tamam, bir kahve içeceğiz ama önce makinenin bitmesini bekliyorum. Makine bitsin. Güzel bir kahve içeriz. Ben de o arada da banyoyu güzelce bir temizleyeyim. Lavaboyu falan akıtacağım. Orayı temizleyeyim. Böyle temiz bir şekilde bırakayım. İçim rahat etsin. Böyle işlerimizi hallettik. Bir kısmını da olsa en azından hallettim. İçim rahatladı. Şimdi güzel bir kahve keyfi yapacağız. Şöyle tepsimi hazırladım. Kahvemi de koydum. Buradaki kahve makinem bozulmuştu. O yüzden bu şekilde cezvede yapıyorum. Böyle çok güzel oluyor. İçeriden çok ses geliyor. Gökhan film açmıştı. Böyle şimdi ben kahveleri hazırlayayım. Keyif yapalım birazcık. Sonra da artık yavaş yavaş benim için <laughs> veda vakti gelecek. Çünkü yola çıkacağım. Saat 16.45'e biletimi aldım. Daha erkene bulamadım. Aslında bulsam iyi olacaktı. Bayağı bir geç orada olacağım ama yapacak bir şey yok. Öyle. Şimdi bize afiyet olsun. Şöyle gitmeden bir yemek de yapayım bırakayım dedim. Gökhan artık birkaç gün yer. Şöyle buzlukta birazcık kıymam vardı. Onu çıkarttım. Onu kavuruyorum. Soğan ve kapya biber doğradım. Bunları ilave edeceğim. Bir de şöyle haşlanmış nohutum vardı. Salçam burada. Şöyle kıymalı bir nohut yemeği yapacağım. Artık Gökhan bunu 2 gün falan yer zaten. Öyle bunu da hazırlayayım. Artık yavaş yavaş hazırlanmaya başlarım.
Evet, eve geldim. Ay tipime bakın. <laughs> Çok yoruldum gerçekten. Saat şu anda 11'e geliyor. Şimdi eve girebildim. Vallahi videonun başlığını başka ilde yapıyorum. Kapanışını başka ilde yapıyorum. Yani bu aralar kendi hızıma ben de yetişemiyorum. Şimdi hemen kendimi duşa atacağım. Güzel bir duş almam lazım. Sabah kahvaltı ettim. Sonra hiçbir şey yiyemedim. Yolda ben çok bir şey yiyemiyorum. Midem falan bulanıyor. O yüzden böyle kendime atıştırmalık bir şeyler hazırlarım. Büyük ihtimal yoğurtla bir şeyler yerim diye düşünüyorum. Ama önce duşa girmem lazım. Birazcık kendime geleyim. Ondan sonra bir şeyler yerken yine sizinle görüşürüz. Evet, duşumu aldım geldim. Gerçekten çok rahatladım yani. Bayağı böyle sıcak su iyi geldi. Şimdi hemen kendime şöyle bir Nesfit hazırlayacağım. Şöyle bir kaseye aldım. Siz de şöyle eğeyim birazcık. O kadar yorulmuşum ki anlatamam size. Yani 2 gün dolu dolu geçti, güzel geçti ama bayağı bir yoruldum. Aslında yol yoruyor yani insanı. Şey değil de 5 saat yol bayağı bir yoruyor. Çünkü 5'te bindim otobüse. Eve geldiğimde saat kaçtı? 10.30-11'e geliyordu yani 5 saatten de fazla hatta. Yapacak bir şey yok. Şimdi bir yoğurt çıkartayım. Bayağı bir acıktım aslında ama saat geç olduğu için yemek tarzında bir şey yemek istemiyorum. Şöyle Nesfit ve yoğurt ben seviyorum bu şekilde. Birkaç kaşık yoğurtla. Güzel oluyor yani. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım. Şu Nesfitler de çok sağlıklı bir şeyler değil ama bu durumlarda böyle şey oluyor, hafif oluyor en azından. Gece geç saatte yemek yediğimde falan hafif oluyor. Ama sağlıklı mı derseniz bence değil yani. Şöyle bitki çayı yapacağım bir de kendime. Bardak aldım. Şöyle.
Evet, artık bunu yiyelim. Ondan sonra dinlenirim birazcık, uyurum. Şöyle kamerayı biraz kendime kaldırayım ve size veda edeyim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Böyle dolu dolu bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Abone değilseniz de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Başka videolarda tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.